Köpekgiller etçiller takımına ait bir familyadır, ailedir. Cins, birbirine benzeyen ve ortak bir karakteri olan türlerin toplamıdır. Tür, ortak özellikleri olan bireylerin tümünü içine alan cinslerin ayrıldığı bölümdür. Alt tür, bir türün dağılım alanı içinde farklı bölümlenmelerde yaşayan ve birbirinden morfolojik özelliklerinin farklılıklarıyla ayrılan iki ya da daha fazla popülasyondan her biridir. Gel Çeto, buraya gel. Morfolojik özellik, bir nesnenin biçimiyle ilgili özelliklerinin değerlendirilmesini anlatan bir terimdir. Köpek, genel olarak köpekler cinstir. Anadolu çoban köpeği köpek cinsinin bir türüdür. Kangal da Anadolu çoban köpeği türünün bir alt türüdür. Alt tür yerine varyete, popülasyon, tip tanımlamaları da kullanılabilir. Tekrar tanımlarsak, Kangal köpek cinsinin Anadolu çoban köpeği türünün bir alt türü, tipi, varyetesi, popülasyonudur. That's it. İşte bu kadar. Tanımlama bu. Peki Çeto Kangal mıdır? Onu soracağız seyircilere. Çeto, şu önümüzde görünmeyen bir bölge var. Buradan köpek falan çıkarsa işimiz tehlike. Çeto Kangal mıdır? Bunu Çeto'yu yakın çekimde göstereceğiz. Bakacağız.
Peki Anadolu çoban köpeği nedir? Anadolu'daki bütün köpekler Anadolu çoban köpeği midir? Değildir. Şu bölümü atlatalım. Önümüzü görmüyoruz çünkü. Bir sorun da yaşamak istemiyorum. Bekle Çeto. Bir de hep arkadan çektik. Şöyle Çeto'yu dönelim, şöyle çekelim. Anadolu'daki bütün köpekler Anadolu çoban köpeği midir? Değildir. Eski tabirle davar iti midir? Değildir. Peki Anadolu çoban köpeği olması için, davar iti olması için ne olması gerekiyor? İlk başta bir fenotipinin olması gerekiyor. Belli bir büyüklükte olması gerekiyor. İri olması gerekiyor. Kafadan başlarsak belli bir kafa yapısı, ağız yapısı, diş yapısı, kulak yapısı, salı, kuyruk yapısı, ondan sonra tüy yapısı, buna benzer dış özelliklerinin bir standartının olması gerekiyor. Tabi bu standart makina standartı değil. Gel buraya. %100 bir standarta oturtturamazsınız ama belirli ölçülerde bir takım belirleyici dış özellikleri olması lazım bir köpeğin Anadolu çoban köpeği olabilmesi için. Kilo ve boy da buna dahil. Aksi takdirde Anadolu'da birçok köpek türü vardır. Burayı anlatabildik. Şimdi bu konuyu niye tekrar işliyoruz? Neden tekrar işliyoruz? Geçen gün hatta tam da buralarda bir yerde diğer iki köpeğimden bahsederken Maya ve Artist'ten Kangal dedim. Çeto, sinme Çeto, biri mi var? Çeto kurt gibi sinme tabiri vardır, böyle yere yaklaştırıyor kendini. Bir şey gördüğü zaman köpek falan öyle yapıyor. Maya ve Artist'ten bahsederken Kangal diye bahsettim. Yorumlar yapıldı. Bunların neresi Kangal? Bunlar Anadolu çoban köpeği. Şu bu. Ben de onların Kangal tipi olmadığını, ben tip kelimesini kullanıyorum. Alt türden ziyade. Alt tür daha bilimsel ama tip daha anlatıcı. Diğer iki köpeğim Kangal tipinde değil. Ama Çeto Kangal'a daha yakın tip özelliği gösteriyor. Kafa yapısı olarak özellikle kurda benziyor kafa yapısı. Ama burada köpeğimi övmüyorum. Daha çok benziyor diyelim.
Artist daha çok Malaklı'ya benziyor dedik ve peki Anadolu'daki diğer iri köpekler ne oluyor? Onlar da aynı şekilde Anadolu çoban köpeğinin alt türleri oluyor. Onlar hangileri? Alt türleri oluyor, tipleri oluyor, varyeteleri oluyor, popülasyonları oluyor. Onlar hangileri? Malaklı, Akbaş, Haymana Karası, Güruh, Güre, Urfa Gürehi, Kars çoban köpeği, Trabzon çoban köpeği, kıllı Trabzon çoban köpeği, Karadeniz çoban köpeği olarak da geçer. Aklıma gelmeyen birkaç tanesi daha geldikçe söylerim. Kara kırçıl köpekler, ondan sonra çaparlar. Onlar da aynı kangalın nasıl ki Anadolu çoban köpeği türünün alt türü olması gibi, farklı bir tipi olması gibi onlar da gene Anadolu çoban köpeğinin farklı tipleri, farklı alt türleri, farklı varyeteleri, farklı popülasyonları. Bu tanımlama yapmazsak aksi takdirde bu işin içinden çıkamayız. Yok şunun kuyruğu şöyleydi, 9 kuyruktu, simit kuyruktu, kafa yapısı şöyleydi. Benim köpeğim kangaldı, onunki değildi. Herkes kendi köpeğine kangal der. Aksi takdirde bu işin içinden çıkamazsın ki. Tip olarak kangala en yakın tip. Bunun bir standartı da yok açıkçası. Standart kime göre, neye göre? Köpek gelmesinden de çekiniyorum. Dün Maya ile Artist'i gezdirirken Maya bir köpeğe saldırmak üzereydi. Adam, diğer köpeğin sahibi fiziksel müdahalede bulundu. Köpeğini kurtardı. Çeto o kadar toleranslı değil. Çeto gidip direkt dalıyor. O yüzden tedirginim biraz. Bu videoya tekrar nereden geldik? İşte o yorumlardan geldik. Anadolu senin köpeklerin kangal değil. Ağız alışkanlığı. Tabii ben Artist'le Maya'ya da kangal diyorum. Senin köpeklerin kangal değil, Anadolu çoban köpeği. Hayır. Diğerleri, evet köpek geliyor. Diğerleri Anadolu çoban köpeğinin farklı tipleri gene onlar da. Bekle. Bekle. Şimdi bu videoyu heba edersek kötü olacak. Karşıdan köpek geliyor. Hem de iki tane. Şimdi bu kadar emek verdik. Bu videoyu heba etmek istemiyorum.
Bu işin içinden çıkamayız. Çeto motive oldu. Bu işin içinden çıkamayız aksi takdirde. Tip üzerinden tanımlama yapmazsak bu işin üstesinden gelemeyiz. Herkes kendi köpeğine kangal der. Kendi köpeğine benzemeyen köpeğe de farklı bir tanımlama yapar. Ben Çeto'nun şöyle yakından göstereyim. Karşıdan köpekler geliyor. Burada beklemek zorundayız. Kangala yakın bir tipte olduğunu düşünüyorum. Kangal da Anadolu çoban köpeği türünün bir tipi. Diğerleri gibi. Irk değil, tip. Onlar gidin ya, biz güneşte kaldık. Peki tip konusuna geldik, konuştuk. Tip bu kadar çok önemli bir şey mi? Bir köpeğin tipi mi önemli, görev, yaptığı görev mi önemli? Görevindeki başarısı veya ne kadar yapıp yapamadığı mı önemli? Tabii ki bence önemli olan boyu değil, işlevi, köpeğin görevini nasıl yaptığı. Kangal Çeto Londra'da davara gidemez. Ne yapar Kangal Çeto? Ne için güdülenmiş? Alan savunması yapar Kangal Çeto. Bir tane çekici şirketinin korumasını yapıyor. Çok da güzel koruyor. Kuş uçurtmuyor orada. Kuşlar bile, güvercinler, kargalar bile, martılar bile gelemiyor oraya. Onları yaklaştırmıyor. Görevini yapıyor. Çeto isterse kangal tipi olsun, isterse olmasın. Önemli değil. Bir köpek düşünelim Anadolu'da. Davar köpeği. Davara gidiyor ama davarı koruyamıyor. Akşam çekiyor, eve geliyor. Kurt geliyor, kurdu uzaklaştıramıyor. Görevini yapamıyor ama köpek çok yakışıklı. Çeto diğer köpeklerin kokusunu aldı. Köpek çok fiziksel olarak çok güzel. Özellikleri, kafa yapısı, boyu, posu, kuyruğu, dokuz kuyruk, simit kuyruk, sarma, her şey var ama kurdu görünce hamle yapamıyor. Kurdu sürüden uzaklaştıramıyor. Burada da antiparantez belirteyim.
Bir Anadolu çoban köpeğinin, herhangi bir Anadolu çoban köpeğinin birebir de kurdu etkisiz hale getireceğini, yani boğacağını düşünmüyorum. Etkisiz hale getirebilir, sürüden uzaklaştırır. Ama bir kurdu bir Anadolu çoban köpeğinin boğacağını düşünmüyorum. Bu benim kişisel görevim. Kurt yer Anadolu çoban köpeğini. Çiğ çiğ yer yani. O çeviklik, o doğal ortamda büyümüş bir hayvanın, yemlenerek büyütülmüş bir Anadolu çoban köpeğini alt etmemesi için çok olağanüstü şeylerin olması lazım. Bu antiparantez bir konu. Önemli olan işlevi dedik. Köpeğin görevini yapması. Tabii ki herkes gel. Gel Çeto, şurada bırakalım da bari. Gel, beni yordun Çeto. Tabii ki herkes köpeğinin yakışıklı ve güzel olmasını ister. Bu estetik gereksinimidir kişide. Kişi beğenmek, beğenilmek ister. Köpeğini de beğenmek ister. Güzellikle alakalı olan estetik gereksinimini köpeğin güzelliğiyle ve köpeğinin güzelliğiyle ve yakışıklılığıyla tatmin etmek ister. Tabii ki herkes sıfır kuyruk saran, arka ayakları yamulmamış, ondan sonra kafasında çıkıntı olmayan, tüy yapısı güzel olan, sallı, boyu biraz iyi olan bir köpeğin olmasını ister. Buna kimsenin itirazı yok. Ama sadece köpekleri dış görünüş üzerinden yorumlamaya, tanımlamaya kalkışırsak eksik kalır. Geyik muhabbeti yapmış oluruz. Zaten genel olarak yaptığımız şey geyik muhabbeti ama biraz da içerik de önemli. Köpekleri tanımlarken de onlara da bir içerik katmamız lazım. Sadece dış görünüşü üzerinden, tipi üzerinden yorumlamamak lazım köpeği. Çeto şimdi kuyruk indirmiş. Dikilince bana göre yakışıklı bir köpek oluyor. Bir de bu şehirde büyümüş, Londra'da büyümüş bir Anadolu çoban köpeğinin alt türü, tipi. Kangala yakın bir tip. Diğer iki köpeğimin tipleri Kangal'la benzeşmiyor, uyuşmuyor. Doğruya doğru. Çeto en yakını. Kangal'a benzeyen. Aralarında Kangal'a benzeyen En çok benzeyen Çeto, Kangal tipine benzeyen. Kangal da bir alışkanlık olmuş insanların ağzında. Genelleme yapıyoruz. Artistle Maya'dan bahsederken bile Kangal diye bahsediyoruz. Yani bunun artık bu tartışmanın son bulmaz da bu kadar ön plana çıkmaması lazım. Çıkıyorsa da bu şekilde tartışılması lazım. Bunlar makina, tek tip yapamazsın bunu. A4 kağıdı gibi böyle bas çık makineden, öyle bir şey yok yani. Doğal olan bir şey. Sen ölçüyle yapamazsın bunu. Nasıl yaparsın? Aklıma işte sohbet ettikçe geliyor. Nasıl yaparsın? Kangal tipine benzeyen, kurda benzeyen, en çok benzeyen iki tane kangalı. Standart olarak kurdu kendine standart yaparsın. Kurda en çok benzeyen iki tane dişiyi sürekli birbirine ve yakın akrabalarına eşlersin. 200 yıl sonra Türkiye'deki diğer, Anadolu'daki diğer köpeklerin hepsini kısırlaştıracaksın. Anadolu çoban köpeklerinin, bak mantığa aykırı. Laboratuvarda yapman lazım bunu yani. Diğer köpekleri hiçbir şekilde çiftleştirmeyeceksin. Sadece iki tane kurda veya kangal tipine en yakın köpeği sürekli birbiriyle çiftleştireceksin. Tek tip köpek yaparsın o zaman. Diğer Avrupa'daki, dünyadaki diğer köpek tiplerini yaptıkları gibi laboratuvar köpeği. Niye Alman çoban köpeği tek tip? Benim dediğim yöntemle yapılmış. Niye Belçika kurdu tek tip? Benim dediğim yöntemle yapılmış. Ondan sonra Amerikan Bully'siydi, Bulldog'uydu, şuydu buydu. Niye tek tip? Çünkü laboratuvar köpeği onlar. Bunlar doğal köpekler. Bunlar doğal seçilimle tipleri oluşuyor. Doğal yöntemlerle çiftleşiyorlar. Sürüde çiftleşiyorlar. Dur, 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 dur. Sürüde çiftleşiyorlar. Doğal seçilimle bu hale geliyorlar. En güçlü köpek, insana en alışan köpek. Bunu daha sonra işleyeceğim. Kangalların, Anadolu çoban köpeklerinin atası. İnsana en çok yakın arkadaş olan köpekler. En güçlü olanlar, en uysal olanlar. Şey anlamda insana yakınlaşıyor, onların yemeklerini falan yiyor, artıklarını. O şekilde köpekleri evcilleştiriyorlar. Vahşi olanlar yaklaşmıyor. Seçilmiyorlar.
İnsanın diğer hayvanlarına uyum sağlayan, en uyum sağlayanı, işte sürüsünü yemeyeni, davarını yemeyeni, tavuğunu yemeyeni doğal seçilimle bugünkü tiplerini alıyorlar. Çeto bekle. Diğer köpekler laboratuvar köpeği. Bizim bu değerimiz Anadolu'da doğal yöntemlerle bugünkü halini almış bir değerimiz. Bunu geliştirmenin yöntemini hep beraber düşünmemiz lazım. Nasıl daha çok bunu tanıtırız insanlara, dünyaya? Nasıl geliştiririz? Nasıl değer katarız? Yoksa birbirimizin köpeğini aşağı çekmekle bu olmuyor. Bu konuyu da benim gel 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 tartıştığım anlamda ele alırsak belki biraz daha kolay çözülür diye düşünüyorum. Konuşacaklarımız bitmedi. Video 20 dakika oldu. Herkesin köpeği, herkesin kangalı, herkesin Anadolu çoban köpeği kendisine güzeldir. Çeto'yu ben size en doğal haliyle gösterdim. Kuyruk aşağıda, yakın çekimde. Ama Çeto normalde kuyruk dikse, dikilse yakışıklı bir köpek. Bana göre yakışıklı, bana göre kangal tipinde bir köpek. Bütün köpeklerimiz bizim için değerli, hayvanlarımız değerli. Sığ bakmayalım olaya. Sığ tartışmalarda boğulmayalım. Tip üzerinden sadece yorumlamayalım. Konuşalım, tartışalım. Ama geliştirelim, gelişelim. İlerleyelim biraz da. Hep aynı noktada kalmayalım. Kısır tartışmalarda boğulup kalmayalım diyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.